Haberin Olsun kanalından hepinize merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. İsviçre denize kıyısı olmayan, Alpler, İsviçre platosu ve Jura dağları arasında bölünen kırk bin iki yüz seksen beş kilometre kare yüzölçümüne sahip küçük bir ülkedir. Alpler toprakların büyük bölümünü işgal eder, yaklaşık sekiz milyon insandan oluşan İsviçreli nüfus, çoğunlukla en büyük şehirlerin bulunduğu platoda yoğunlaşmıştır. Resmi adıyla İsviçre Konfederasyonu'nun uzun bir silahlı tarafsızlık tarihi vardır. bin sekiz yüz on beş yılından bu yana uluslararası bir savaş durumu olmamıştır ve iki bin iki yılına kadar Birleşmiş Milletler'e katılmamıştır. Yine de etkin bir dış politika sürdürmektedir ve sıklıkla dünya çapında barış kurma girişimlerine katılmaktadır. İsviçre aynı zamanda Kızıl Haç'ın doğduğu ülkedir ve ikinci büyük B M merkezi de dahil olmak üzere çok sayıda uluslararası organizasyonun ev sahibidir. Avrupa seviyesinde Avrupa Serbest Ticaret Birliği'nin kurucu üyelerindendir ve Schengen bölgesinin bir parçasıdır. Yine de Avrupa Birliği'nin ve Euro bölgesinin bir üyesi değildir. İsviçre dil ve kültür açısından dört ana bölgeye ayrılabilir. Almanca, Fransızca, İtalyanca konuşulan bölgeler ile Romanca konuşulan vadiler. Bu nedenle çoğunluğunun Almanca konuşmasına karşın ortak etnik ya da ortak dile bağlı bir İsviçre ulusundan söz edilemez. Ülkeye duyulan güçlü bağlılık duygusunun kaynağı ortak tarihsel zemin, federalizm ve doğrudan demokrasi gibi paylaşılan değerler ve kendini Alplerde yaşayanlar olarak tanımlama üzerine kurulmuştur. İsviçre Konfederasyonu'nun kurulması geleneksel olarak bir Ağustos bin iki yüz doksan bir olarak kabul edilir ve her yıl yıl dönümünde İsviçre Ulusal Günü kutlanır. İsviçre Konfederasyonu, federal otoritelerin merkezi Bern ile birlikte yirmi altı kantondan oluşur. Diğer önemli şehirleri Zürih, Lozan, Basel ve Cenevre'dir. İsviçre Konfederasyonu, federal otoritelerin merkezi Bern ile birlikte yirmi altı kantondan oluşur. Diğer önemli şehirleri Zürih, Lozan, Basel ve Cenevre'dir. Alplerde kayak sezonu için en uygun ay Ocak ve Şubat'tır. Kültürel seyahatler için de en uygun dönem yağışların az olduğu sonbahardır. Eylül-Ekim ayları bu anlamda en uygun dönemdir. İsviçre'nin kültürü komşuları tarafından çok etkilendiyse de, yıllar boyunca önemli bölgesel farklılıklar gösteren kendine özgü bir kültür oluşmuştur. Özel olarak Fransızca konuşulan bölgeler Fransa'ya, Almanca konuşulan bölgeler Almanya'ya ve İtalyanca konuşulan bölgeler de İtalya'ya, ülkelerindeki diğer bölgelerden daha yakındır. İsviçre'deki kuvvetli bölgecilik nedeniyle homojen bir İsviçre kültüründen söz etmek pek mümkün değildir. Kültürel olarak aktif olan birçok İsviçreli, ülkelerindeki kısıtlı olanaklar nedeniyle yurt dışına çıkmayı tercih etmiştir.
Aynı zamanda İsviçre'nin tarafsızlığı ve düşük vergi oranları da tüm dünyadan birçok yaratıcı insanı bu ülkeye çeker. Savaş zamanlarında siyasi sığınma geleneği birçok sanatçının bu ülkeye gelmesinde yardımcı olurken, günümüzde bunu düşük vergi oranları sağlar. Gelenekler, İsviçre kültürünün görünmeyen fakat çok katmanlı yapısının bir parçasıdır. Gelenekler halk kültürünün bir parçası olarak oldukça dağınık, yerel ve bölgesel bir görünüm arz ederler. Ancak karnavallar, Paskalya ve Noel kutlamaları gibi bazı durumlarda bu aşırı yerelliği aşarlar. İsviçre yaşam kalitesi ve alım gücü açısından dünyanın en üst sıralardaki ülkelerinden biridir. Buna paralel olarak dünyanın en pahalı ülkelerindendir. İsviçre'nin yer yer farklılıklar göstermekle birlikte genelinde ılıman iklim görülür. Yaz ayları belirli bir sıklıkla yağmurlu ve mera ve otlatma için uygun olan sıcaklıkta ve nemlilikte geçer. Yaz aylarına kıyasla nem oranının düşük olduğu kış aylarında yüksek noktalarda istikrarlı hava koşulları seyrederken, alçak bölgelerde sıcaklık terselmesi gözükmekte, dolayısıyla güneşsiz dönemler yaşanabilir. Alplerin güney tarafına yoğun yağmur yağdığı dönemlerde, Kuzey Alplere sıcak fön rüzgarları gelir. Alp vadilerinin iç kısımlarında en kuru hava koşulları bu bölgeye doğru hareket eden bulutların dağların üzerinden geçerken içeriklerinin önemli bir bölümünü kaybetmelerinde dolayı oluşur. Alplerde bulunan Graubünden gibi geniş bölgelerdeki yağış oranı, Valais gibi bağcılığın yapıldığı güneybatı bölgelere kıyasla az olur. En yağışlı hava koşulları Alplerin yükseklerinde ve Ticino kantonunda görülür. Tüm yıl görülmekle birlikte en çok yağmur yaz aylarında düşer. Genel olarak sonbahar en kurak mevsim olmakla ve kışlar yazlara göre daha az yağmur almakla birlikte, yıldan yıla İsviçre ikliminde mevsimsel farklılıklar göze çarpar. Yüksek dağlarla çevrili, özgün ekosistemlerden oluşan vadilerden dolayı İsviçre'nin ekosistemi oldukça kırılgandır. İklimsel, coğrafi ve topografik özellikleri de Alpler bölgesini iklim değişikliğine hassas kılar. İsviçre kişi başına düşen net olmayan yerli ürün bakımından dünyadaki en zengin ülkelerden biridir ve her bir yetişkin için en yüksek mal varlığına, finansal ve finansal olmayan sahiptir. Zürih ve Cenevre sırasıyla dünyadaki ikinci ve sekizinci yaşam kalitesine sahip şehirler olarak sıralanmaktadır. Nominal G S I bakımından dünyanın on dokuzuncu satın alma gücü paritesine göre otuz altıncı büyük ekonomisine sahiptir. Malların ihracatında yirminci, ithalatında on sekizinci sıradadır.
İsviçre hükümeti tarafından kabul edilmiş resmi bir din yoktur. Yine de Hristiyan nüfusun çoğunluğu oluşturduğu ülkede Katolik Kilisesi ve Protestan Kilisesi tanınmaktadır. Katoliklerin nüfusun yüzde yetmişini oluşturduğu ülkede bunu Reformcular yüzde otuz sekiz, Ortodokslar yüzde yirmi altı ile takip eder. Ayrıca Müslümanlık, Budizm, Hinduizm ve Yahudilik de ülkede azınlıkların sahip olduğu inançlardır. İsviçre bir devlet olarak bin sekiz yüz kırk sekiz yılındaki İsviçre Federal Anayasası'nın kabulünden bu yana varlığını sürdürür. Bu devletin temelini oluşturan konfederasyonun kuruluşu ise on üçüncü yüzyılın sonlarında gerçekleşmiştir. bin iki yüz doksan bir yılında Uri, Schwyz ve Unterwalden kantonlarının oluşturduğu üç orman kantonu temsilcileri bir federal beyannamenin altına imza attı. Beyannameye imza atan taraflar, o zamanlar Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu ile Avusturya Dükalığını elinde tutan Habsburg Hanedanı'nın hükmüne karşı çıkabilmek için birleşmeyi taahhüt ediyorlardı. Bu federasyon kantonları imparatordan, imparatorluk içinde otonom olduklarını garantileyen bir belge de aldı. Ancak iktidar Habsburg Hanedanı'nın eline geçince bu otonomiyi kabul etmeyen Habsburglar yeni federasyona karşı saldırıya geçti. on beş Kasım bin üç yüz on beş günü gerçekleşen Morgarten Muharebesi'nde Habsburg ordusunu yenen İsviçreliler, Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu içinde İsviçre Konfederasyonu'nun varlığını güven altına aldılar. bin üç yüz elli üç yılına gelindiğinde ilk birleşen üç kantona ek olarak Glarus ve Zug kantonlarıyla Luzern, Zürih ve Bern şehir devletleri de birliğe katılarak on beşinci yüzyıla kadar varlığını sürdüren Zürih bir toprak anlaşmazlığı nedeniyle bin dört yüz kırk yılında konfederasyondan atıldı ve sekiz eyaletten oluşan eski federasyonu kurdular. Bu birlik sonraki yüzyıllarda yeni katılımlarla daha da büyüdü. Kutsal Roma Cermen İmparatoru ki Maximilian'a karşı İsviçrelilerin bin dört yüz doksan dokuz yılında kazandığı zafer sonucunda İsviçre, Kutsal Roma Cermen İmparatorluğundan ayrılıp de facto olarak bağımsızlığını kazandı. bin yedi yüz doksan sekiz yılında Fransız Devrimi Kuvvetleri İsviçre'yi işgal etti. bin sekiz yüz kırk yedi yılında ülkedeki Katolik ve Protestan kantonlar arasında bir iç savaş patlak verdi. Küçük ayaklanmalar dışında bu çarpışma İsviçre topraklarında yaşanan son silahlı çatışmaydı. İç savaştan sonra İsviçre referandum uygulamasına geçti ve bin sekiz yüz kırk dokuz yılında federal anayasa kabul edildi. İsviçre mutfağı. İsviçre mutfağı çok yönlüdür. Fondü, raklet veya rösti gibi bazı yemekler ülke genelinde kullanılsa da her bölgenin, yörenin iklimine ve kültürel farklılıklarına göre değişik türleri gelişmiştir.
Geleneksel İsviçre mutfağı diğer Avrupa ülkelerinin mutfaklarına da benzer. Gruyères ve Emmental vadilerinde tamamen yöresel olan süt ürünleri, peynirler bulunur. Bu tür mutfak ürünleri İsviçre'nin batısında oldukça fazla türde bulunur. Çikolata, on sekizinci yüzyıldan beri İsviçre'de özenle üretilir. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında temperleme gibi birçok teknolojik tekniğin gelişmesiyle İsviçre çikolatasının kalitesi arttı ve dünya çapında oldukça büyük bir ün kazandı. Ayrıca Daniel Peter tarafından bin sekiz yüz yetmiş beş yılında çok büyük bir atılım yapılarak sütlü çikolata icat edildi. Dünya çapında İsviçre en çok çikolata tüketen ülkedir. İsviçre'de en ünlü alkollü içecek şaraptır. İsviçre toprak, hava, rakım ve ışık zenginliği sebebiyle üzüm çeşitliliğinde oldukça zengindir. İsviçre şarabı, beyaz şaraplar, özellikle Valais ve Vaud şarapları, Cenevre ve Ticino'da üretilmektedir. İsviçre üzüm bağları Roma döneminden beri dünya çapında ünlüdür. En yaygın çeşitleri Chasselas, Valais Fendant olarak da adlandırılır ve Pinot Noir'dır. Merlot, Ticino'da üretilen en ünlü çeşitlerdendir. İsviçre'den alınacak hediyelik eşyalar. İsviçre'den getirebileceğiniz başlıca hediye elbette meşhur İsviçre çikolatasıdır. Bunun dışında başta Emmental olmak üzere pek çok peynir çeşidi bulunan ülkeden peynir de getirmek isteyebilirsiniz. İsviçre şaraplarıyla da meşhurdur. Sevdiklerinize şarap hediye edebilirsiniz. Pek çok yerde bulunabilen İsviçre çakısı da alınabilecek ürünler arasında. Ancak dünyanın en pahalı ülkelerinden olan İsviçre'de alışveriş yaparken temkinli olmakta fayda var. İsviçre'nin festivalleri. İsviçre'nin farklı kentlerinde ve bölgelerinde sayısız festival düzenlenmektedir. İçlerinden öne çıkanları sizin için derledik. Ocak sonunda Château d'Oex'te düzenlenen Uluslararası Balon Festivali, Şubat ortasında Basel'de düzenlenen Basel Fasnacht adlı maske festivali, Nisan ayında Interlaken'de düzenlenen ve en ülkenin önemli klasik müzik etkinliği olan Interlaken Müzik Festivali, yılda üç kere hem Paskalya döneminde, hem yazın hem de Kasım ayında düzenlenen Klasik Müzik Festivali Lucerne Festival, Nisan'ın üçüncü pazartesi günü Zürih'te düzenlenen ve baharın gelişinin kutlandığı Sechseläuten, Nisan-Mayıs aylarında düzenlenen Oda Müziği Festivali, Ascona Music Festival, Haziran'da Lozan kentinde düzenlenen ve farklı türlerden müziğin bir arada sahnelendiği Fête de la Musique, Haziran ayında düzenlenen Jazz Festivali, Lugano Festival, Jazz, Haziran-Temmuz aylarında yapılan ve opera, dans ve tiyatronun bir arada yer aldığı Zurich Festival, Temmuz başında düzenlenen Zürih Kent Karnavalı Zürich Fest, yine Temmuz başında düzenlenen Montreux Jazz Festivali, Temmuz ayında Bern kentinde düzenlenen Popüler Müzik Festivali Gurten Music Festival, Temmuz sonunda Nyon kentinde düzenlenen Türler Arası Müzik Festivali Paleo Festival.
Ağustos ayında Cenevre'de düzenlenen ve Cenevre Gölü kıyılarında sayısız ücretsiz etkinliğin yer aldığı Geneva Festival, yine Ağustos ayında yapılan ve ülkenin en prestijli film festivali olan Locarno International Film Festival ve Ekim-Kasım aylarında Cenevre'de yapılan Uluslararası Film and Televizyon Festivali bunların başlıcalarıdır.